Merhabalar, bir kot pantolondan dört farklı fikir videomun ikinci bölümüne hoş geldiniz.
Gelelim üçüncü ürüne. Üçüncü üründe, e, ben aslında başka bir şey için çıktım yola ama <laughs> plan hatasından dolayı bu başka bir şey oldu. <laughs> Ben oğlum kalemlik istemişti. Anne bana kottan kalemlik yapar mısın diye. Ben yanlış yerden başlayıp yanlış yerde bitirdiğim için, e, kalemliğe değil, e, bunu çantanın içerisinde aksesuar, e, çantası olarak düşündüm. Mesela kız kardeşime verip, e, onun çantasının içerisinde, e, fazla gözü olmadığı için buna maskesini ve eldive-, eldivenlerini koyabileceğini düşündüm. İyi fikir değil mi? Dört bir kenarından o astar kısmından kalan, yani gömlekten kalan parçayı, e, keserek ona göre, e, hiza alarak kesimi yapıyorum. Böyle bir fermuar vardı. Ben, e, bozulan çantalar olsun, ondan sonra, e, yırtılan mont, e, hurçlar, bu tarz şeylerin <laughs> fermuarlarını atmıyorum. Öyle bir, e, çöpçülüğüm var. Aslında bu bana da, e, iyi oluyor. E, bir yerde hiçbir zaman kapıya dışarı çıkıp fermuar aramadım hiçbir ürünüme. Çünkü elimde sürekli fermuarım oldu. Çantamın fermuarını bu şekilde yerleştirdim. Kenarlarından spor dikişini yaptım. Yanlarından iç kısmından dikişini yaptım. Plan hatalarımı da buralarda yaptım. Önce yanlarını dikmem gerekiyordu. Köşelerini oluşturmam gerekiyordu. Bunların hepsini sonradan yaptığım için geri sökmek de istemedim. Bu şekilde ilerledim. Ama şöyle bir şey var. Gerçekten oldukça geniş bir şey oldu. Yani içine koyduğumuz, e, maske olsun, eldiven olsun çok rahat. Onları da tabii ki ufak paketlerin içerisinde koyacağız. Asla birbirine temas etmeyecek. Ve gelelim dördüncü ürünümüze. E, bu da sürpriz bir ürün. E, bilirsiniz reçel kutuları falan vardır. E, bu reçel kutularının, e, şeyleri, kapakları. <laughs> Atmadım. E, kutular plastikti, dayanıksız kutular. E, plastik kutularda fazla uzun süre kullanılmıyor. E, ve deforme olmuştu, sağ solu yamulmuştu. Bunlar kasalarda yerleştirilirken falan yamuluyor büyük bir ihtimalle. E, ben de bu kapakları hoşuma gitti. Bayağı da genişti böyle. Ah, nerelerde kullanabilirim derken, e, bu fikir aklıma geldi. Ve bunu bari oğluma yapayım dedim. <laughs> Çünkü benden bir şey istiyor. Kotla bir şey yapmamı istiyor. Daire şeklinde, tam daire olmasa da kesebildiğimiz şekilde, e, hazırlamış olduğum kot parçalarını, e, kapaklarının, e, etrafına geçirdim. Elimde olan başka bir fermuarı, e, buraya bu şekilde yerleştiriyorum. Gene silikon yardımıyla. Bunlar açılmıyor, merak etmeyin. Yani, e, hafif açılma bile olsa hissettiğinizde, e, sıcak bir temasla geri eriyebiliyor yani. Oraya geri oturtturabilirsiniz bunları. Ki açılmıyor yani. Şimdiye kadar açıldığını pek görmedim.
Karşı tarafı da aynı şekilde yerleştiriyorum. Arka kısmında birleşim noktamız var. Şimdi ben e, bu kısımda birleşim noktasında e, böyle parlak olmayan e, kurdela gibi, kurdela diyeyim. Böyle kurdelam vardı. Bunu kullandım. Lakin bir süre sonra orada güzel durmadığını, sürekli açıldığını falan görünce ben buraya e, onu kaydetmeyi unutmuşum. <laughs> Oraya kot parçasından aynı gördüğünüz işlem şeklinde e, onu oraya monte ettim. Evet, ufak tefek silikonlarımızı da temizliyoruz güzelce etrafında. İç kısmına da uzun bir kurdele kullandım. Bunu e, hiçbir şekilde bağlantısı kopmasın diye kullanıyorum. Çünkü kapaklar oldukça geniş, içerisine e, koyduğumuz şeyler de biraz geniş ve ağırlıklı olacak. Bağlantısı kopmasın, fermuarımız e, ayrılmasın diye. Elimde önceki yaptığım ürünlerden kalan keçelerim vardı. Bunda e, isterseniz çizerek sizler kullanabilirsiniz. Ben çizime gerek duymadım. E, kenarlarından yontarak daire biçimini oluşturabileceğimi düşündüğüm için bundan iki parça kesiyoruz iç kısmına. Uzun şeritler kesip bunu da içine bu şekilde e, sardım yan taraflarına ve ortaya daireleri yerleştirince tertemiz bir görüntü oluyor. O kotlar, o çirkin görünen o turuncu falan hiç gözükmüyor. E, paralarımız içinde şıngırdamayacak kulaklık koyulabilir buna. Oğlum şey diyor, e, kulaklığımı ve paralarımı buraya koyacağım falan dedi ama bilmiyorum artık nasıl kullanırsa. E, oğlum olduğu için, oğlum Fenerbahçeli, e, Türk bayrağı ve Fenerbahçe e, rozetleri olan e, bir ürün yaptım oğluma. Ve ürünlerimiz hazır. Yalnız burada ufak bir dokunuş e, yapıyorum. E, bunu bileğine de takabilsin veya e, fermuarını açarken falan daha rahat açabilsin diye e, bir sap yapayım dedim. Normalde bunu daha önceden yerleştirmem lazımdı. Dalgınlığıma gelmiş. Sap kısmını oluşturmak için de o kurdaleyi ikiye katladım e, ve kalınca bir sapım oldu. İç kısmını açtıktan sonra fermuarının bitiş yerinden e, bu sapı iç kısmına yerleştiriyorum. Zaten orada ufak bir açıklık oluyor. E, olur olmaz. Çünkü iki ürünü birleştirdiğimiz için o açıklıktan yerleştiriyorum. Ve fermuarını kapattıktan sonra görüntümüz bu. Dört ürünüm de hazır. E, dört ürünüm de birbirinden kullanışlı oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Kız kardeşime bir an önce ulaştırmak için sabırsızlanıyorum.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, ayrıyeten beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Ee, izledikten sonra beğen butonuna da basarsanız çok mutlu olurum. Ayrıca videolarımdan anında haberdar olabilmek için abone ol butonunun yanındaki zil işaretini de basarak bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Kanalımı e, sosyal medya hesaplarınızda, Instagram'da, WhatsApp'ta durumlarınızda paylaşabilirsiniz. Böylelikle kanalım daha fazla gelişecektir ve sizlerin destekleriyle daha fazla büyüyecektir, daha fazla kitlelere ulaşacaktır. Buna inanıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Ee, sağlıkla kalın, evde kalın, hoşça kalın.